Merhaba Fikriyat takipçileri, on birinci ders ile karşınızdayım. Hazırsanız size ekranda görmüş olduğunuz yazı efektini nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet, öncelikle Photoshop'ta yeni bir sayfa açarak başlayalım. Yeni bir sayfa nasıl açılıyordu hemen gösteriyorum. Bakın, Photoshop iki bin yirmi dört yazısının yanında File paneli bulunuyor. Buraya tıkladığımız zaman burada bir New seçeneği mevcut. Kısa yolu Command N tuşu. Buraya tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir pencere açılıyor. Yeni bir sayfanın nasıl açılacağını ilk dersimizde de göstermiştik. O yüzden YouTube'daki bir önceki videolarımıza da bakarsanız daha detaylı bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Ama ben yine de kısa bir şekilde bahsetmek istiyorum. Burada bize sayfa ölçülerimizi soruyor ve ölçülerimizin hangi özelliklerde olması gerektiğini soruyor. Piksel mi, santimetre mi, milimetre mi gibi değerler mevcut. Siz burada hangi tür çalışma yapmak istiyorsanız onu seçmelisiniz. Ben piksel seçeneğini seçiyorum şu anda. Bir aşağıdaki seçeneklerde ise renk modumuzu soruyor. Renk modunuz ne olsun diye soruyor. C M Y K color mı, R G B color mı? Bu ikisinin farkı arkadaşlar şu. E, genelde dijital ortama iş yapmak istiyorsanız R G B Color seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Daha çok basılı ortamlara iş yapmak istiyorsanız C M Y K Color seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Bir alt seçenekte ise, e, sayfamın arka plan rengini soruyor. Beyaz mı olsun, siyah mı olsun, yoksa transparan mı olsun gibi seçenekler sunuyor. Ben beyaz olmasını istiyorum şu anda. E, evet, sayfamızı açıyorum. Evet, hayatımıza yeni bir sayfa açtık. <laughs> Şimdi buraya bir text yazacağım. Text alanı oluşturmak istiyorum. Bakın, toolbar'ımda bulunan T seçeneğine geliyorum. Kısa yolda zaten T tuşu. Klavyeden T tuşuna da basarsanız kısa bir şekilde text seçeneğine ulaşabilirsiniz. Evet, tıkladım. E, sayfamın üzerine de bir kere tıkladığım zaman buraya kendiliğinden otomatik bir yazı geliyor. Biz bunu silip yerine yeni bir yazı yazacağız. Hazır şöyle yaz geliyorken bir summer yazalım. Ne dersiniz? Hazır yazı efektinden de bahsetmişken size yazılar hakkında bazı bilgiler de vermek istiyorum. Şu şekilde. Mesela yazı nasıl büyütülür, yazının rengi nasıl değişilir, yazının fontunu nasıl değiştiririm gibi gibi gibi. Evet, yazımızın üstüne bir kere tıkladığımız zaman bakın yukarıdaki panelde bazı seçenekler çıkıyor. Gördünüz mü? Mesela burada bize yazımızın fontunu soruyor. Hangi font olsun? Buradan istediğimiz fontu bu şekilde seçebiliriz.
Buradan da fontumuzun inceliğini ve kalınlığını seçebiliriz. Bakın inceden kalına doğru sıralanıyor. Ben şu anda bold diyorum. Yani kalın demek istiyorum. Bir yandaki seçenekte ise bakın buraya tıkladığımız zaman yazımın boyutunu soruyor. Yani yazımın puntosu. on iki dediğim zaman küçültür. yüz elli dediğim zaman büyütür. Siz buraya dilediğiniz rakamı da girebilirsiniz eliniz ile. yüz, üç yüz ya da iki yüz elli gibi rakamlar verebilirsiniz. Bir yan tarafında ise yazımı nereye göre hizalamam gerektiğini soruyor. Sağa doğru mu hizalayayım, ortalayayım mı yoksa sola doğru mu hizalayayım diyor. Şu an ortalı olması kafi. Bir diğer seçenekte ise yazımın rengini soruyor. Buraya tıklayarak yazımın rengini değiştirebiliyorum. Evet, tıklayalım. Bakın bu şekilde istediğim rengi yazıma verebiliyorum. Evet, şu anda siyah olmasını istiyorum ben. Sizin daha net görebilmeniz için. Ok dedim ve buradan çıktım. E, şimdi hemen efektimizi nasıl verdiğimize gelelim. E şimdi klavyeden Shift tuşuna basarak Layer bölümümüzden yazımız ile background'ımızı seçelim. Bakın Shift tuşuna bastım ve ikisini de seçmiş oldum. Ve mouse'umuzla sağ klik yaparak Convert to Smart Object diyelim. Yani bu ikisini tek bir layer'a dönüştür. Evet, bakın iki taneydi, şu an bir tane oldu. Şimdi üst panelimizden filter seçeneğine geliyoruz ve bulanıklaştırma galerisini seçiyoruz. Buradan da alan bulanıklaştırmayı seçiyoruz. Şu an otomatikman yazımız blurlu bir şekilde geldi. Biz burayı sıfırladığımız zaman bu blur gidecek. E, pardon, sıfırlayamadım. Aynen, buraya sıfır değerini girdiğim zaman şu an blursuz olacak yazım. Çünkü ben buraya elle kendim blur koymak istiyorum. Şimdi yazımın bazı yerlerini blurlu, bazı yerlerini net yapacağım. Yazımın bir başına blur, bir de sonuna blur koymak istiyorum. Bakın ataç gibi bir böyle raptiye gibi daha doğrusu bir işaret çıktı burada. Onunla buraya tıkladığım zaman bakın başına bir blur vermiş oluyorum. Bir de sonuna tıkladığım zaman buradan da bir blur vermiş oluyorum. Dilersen buradan blur'umu arttırabilir ve düşürebilirim. Ee, şimdi burası tamam. Ok diyerek buradan çıkabiliriz. Ok dedim. Bundan sonraki işlem çok basit. Hemen yine filter seçeneğimize geliyoruz ve filter galeri seçeneğimizi tıklıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir panel çıkıyor. Ee, burada bazı efektler mevcut. Bakın bu şekilde görmüş olduğunuz üzere.
E, bunu görsellerinize de verebilirsiniz buradaki efektleri. Yazılarınıza da verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Nasıl bir çalışma yapacağınıza göre tabii ki de tercih size kalmış. Ben yazıma efekt vermek istediğim için bakın burada texture, yani yazı efektleri bulunuyor. Ben grain seçeneğini seçiyorum ve grain seçeneğini seçtikten sonra burada da bazı özellikler girmemi istiyor benden. Sağa doğru hareket ettirirsek efektlerimiz çoğalıyor. Sola doğru hareket ettirirsek efektlerimiz azalıyor fark ettiyseniz. E, şimdi öncelikle burada da bazı bir seçeneğimiz var. Size onu da göstermek istiyorum. Bize diyor ki efektini ne tarafa doğru yapmak istiyorsun? Bizim burada seçmemiz gereken yer yukarıdan aşağıya doğru olsun diyoruz. Bakın buradan da oynarsak çoğaltabilirim, azaltabilirim. Aynı şekilde burada da yaygınlaştırabilirim, kısabilirim. Evet, bu şekilde işlemimizin sonuna geldik. Şimdi ok diyerek buradan çıkabiliriz. Bakın gördünüz mü? İşte bu efektler bu kadar kolay bir şekilde yapılıyor. Bunları belki her yerde görüyorsunuzdur. YouTube'da bir videoda karşınıza çıkıyordur ya da bir afişte karşınıza çıkıyordur. İşte bunların yapımı bu kadar basit. Gördünüz mü? Bakın. Çok da güzel oldu bence ve yerinde oldu. Tabii farklı farklı yöntemleri de muhakkak vardır ama bence en basit yöntemi budur. Evet, bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Bize yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.